Şimdi Selahattin Demirtaş birçok insan için evet terörist Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş'ın ağzından şiddete dair tek bir cümle duyan olmuş mu?
Ben duyduğum o şeyle ilgili altı sekiz Kasım olaylarıyla ilgili.
Duyamaz Ekim. Duyamazsınız hocam.
altı sekiz Ekim, evet, olaylarıyla ilgili.
Hocam mümkün değil, duyamazsınız.
Millet sokağa çağırıyordu ama ya o zaman işte.
Can, e, milleti sokağa çağırmak nasıl çağırdı? Yani çağırmak var, çağırmak var.
Şu Kobani olaylarıyla ilgili.
Yok hocam, onunla ilgili dosyası ortada, hiçbir şiddet yok hocam.
Yani e, Apo'nun heykelini dikmekle ilgili, af çıkarmakla ilgili. Ben gerçekten bizzat duydum ha.
Ha bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, size göre Abdullah Öcalan bir terör örgütünün lideri olabilir.
Evet.
Ama başka bir politik geleneğe göre o bir e, siyasi kahraman ya da işte bir siyasi figür olabilir.
Kahraman, kahraman. Hmm. Hatta yani şimdi şöyle.
Bu bir insanı terörist yapmaya yetmez.
Ben şahsen Selahattin Bey benim meslektaşım, avukat. Bir siyasi partinin genel başkanı, aynı işi yapmaya çalışıyoruz. Bin defa söylüyorum, herkesin gibi onun da adil yargılanmasını isterim. Fakat şu da var. Adil yargılanmasını istemek ayrı, yaptıklarını gör, yani ettiklerini, beyanlarını inkar etmek ayrı. Yani adalet nedir? Demin de dediğiniz gibi yani.
Hocam beyanlara nereden baktığınıza göre değişir. Siz de mesela televizyonda bir cümle kurdunuz, neredeyse linç ediliyordunuz yani.
Yo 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 ben de ben de bu devletin şeyine göre doğru doğru linç edildim, doğru.
<laughs> Hani siz de yani linç edildiniz.
Devamını hiç izlemeden. Çünkü ben diyorum ki
Tabii hani o yüzden siz de devamını belki okuduğunuzda farklı bir şey görebilirsiniz orada.
bu memleket belki belki yani o dosyalara beraber bakmamız lazım, beraber düşünmemiz lazım.
Ben bildiğim için söylüyorum yani.
Yani şuna
Selahattin Demirtaş, şunu söyleyeyim. Selahattin Demirtaş bu ülkenin barış umududur.
inşallah, inşallah, inşallah.
Barış konuşulabilecek. Şimdi bunu zamanında Şerafettin Elçi söylemiş.
Hı.
Sonra Ahmet Türk söyledi. Şimdi Selahattin Demirtaş'a geldi. Bakın kuşak farkına.
Hı, hı, hı.
Bu ülkede barış istiyorsanız şöyle bir dünya yok. Evet barış istiyoruz ama biz H D P'yi yok sayıyoruz. Yok öyle bir dünya.
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Yapamazsınız bunu.
Katiyen.
Ben C H P'lere de bir şey söyleyeyim.
Bence hiç kimseyi yok sayamazsın barış istiyorsan eğer.
Ben C H P'lere de buradan bir şey söyleyeyim.
Hiç kimseyi isteye yok sayamazsın.
İstanbul'u aldık, Ankara'yı aldık falan güzel de Selahattin Demirtaş o tweet'i atmasaydı biraz zor olurdu o işler.
Hı. Ben size bir şey söyleyeyim. C H P eğer, C H P bir eğer o ne kadar tweet attı, ne kadar etkili oldu onu bilmiyorum siyasi açıdan da.
Çok etkili oldu hocam.
Ama şunu söylemek istiyorum. C H P eğer biraz cesaretli olsa, biraz ikiyüzlülük yapmasa bu işler bugün böyle olmaz.
Ha.
Yani onu çok açık söylüyorum ben.
Evet yani e, şimdi Selahattin Demirtaş
Ben şahsen C H P'nin yerinde olsam böyle ikiyüzlü davranmam açıkçası. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Bakın işte APO için de benim düşündüğüm doğru dediğin gibi bir terör örgütünün işte şu kadar insanın ölümüne sebep olan eli kanlı bir insan. Ama ben şahsen bu devletin başında olsam Selahattin Demirtaş'la değil, Herkesin de gözünün ortasında gayet açık bir şekilde gider Apo'yla da konuşurum, herkesle de konuşurum. Çünkü bir insanı adil yargılamak, gerekli cezayı vermek ayrı. Ama bu memlekette barışı temin etmek için herkesle görüşmek, herkesin ortak fikrini almak o ayrı bir şey.
Ya bir de hocam altı milyondan altı milyondan fazla insanın oyunu almış.
Ya altı milyon olmasın, altı tane olsun ya.
Hayır, hayır.
Nasıl yok sayacaksınız?
Haklısınız, şu anlamda söylüyorum.
Evet.
altı milyondan fazla insanın oyunu almış bir partiye. Şimdi Kürt, ya gene Ahmet Bey'i anacağım.
Evet.
Ahmet Altan'ın çok güzel bir yazısı vardı. Bu Kürtlerden ne istiyorsunuz diye. Ee, eş genel başkanlarını, milletvekillerini tutukluyorsunuz. Belediye başkanlarını tutukluyorsunuz. Yerine kayyum atıyorsunuz. Meşru siyaset yapmakta direniyorlar. Israrla yaptırmamaya çalışıyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki terörle ilişkinizi kesin. Ya hakikaten ne istiyorsunuz Kürtlerden diye soruyor insan.
Doğru.
Ve Selahattin Demirtaş e, gerçekten de biz barış istiyorsak bu ülkede barışın umududur. Ben onun dosyasında okudum, neler söylediğini de biliyorum, birebir tanıyorum. Selahattin Demirtaş'la ilgili e, çok dikkatli konuşmak ve onun davasına çok sıkı sahip çıkmak gerek. Barış istemiyor muyuz hepimiz?
Kesinlikle. Ben bu memlekette kavga istemiyorum, barış istiyorum, kucaklaşma istiyorum, sükun istiyorum. Yani hakikaten bir de eskileri çok konuşmak değil, yeni istikbal önümüze bakmak istiyorum. Selahattin Bey'le oturup konuşmak da isterim. Sohbet etmek de isterim, ziyaret etmek de isterim.
Çok da keyif alırsınız.
Evet, kesinlikle. Hiç bu noktada da bir tereddütüm yok.
Geçenlerde bir röportajında duydum. <clears throat> Ee, ben tahliye olmadıkça dolar düşmez <laughs> gibi bir şey söylemiş. Bunu Ahmet Bey de Osman Bey de hep konuşurduk. Bu insanlar hapiste olduğu müddetçe ekonomi düzelmeyecek. Bu insanlar hapiste olduğu müddetçe bu toplumsal çatışma düzelmeyecek.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Demin bir şey söyledin ya, ekonominin temeli hukuktur diye. Bakın ben size çok doğru.
Evet.
Bir kere Türkiye'de hukuk ve hukuk güvenliği olmayınca yabancı yatırımcı gelmiyor bir. İçeride parası olan insanlar parasını yurt dışına götürüyor. Yarın da benim param el konulur diye. İki. Kabiliyetli olan biraz yabancı dili bilen gençler yurt dışına kaçıyor. Üç. Şimdi yabancı sermaye gelmezse, üretim olmazsa, yeni yatırımlar olmazsa ve yetişen genç istikbalini burada düşünmeyip de yurt dışında istikbalini düşünürse Türkiye'yi neyle kalkındıracaksınız, neyle üreteceksiniz? Kesinlikle ekonominin de her şeyinde, işin de aşın da temeli hukuk. Ama şunu yapalım diyorum ben. Bu hukuku yaparken, icra ederken eteğimizdeki taşları dökelim, peşin fikirle bir masaya oturmayalım. Ve herkesle bir masaya oturalım. Kimseyi yok zannetmeyelim. Saymayalım da zaten öyle bir mantık olmaz.
İşte lafın yarısını dinleyip linç etmeyelim.
Kesinlikle lafın yarısını dinleyip linç etmeyelim. Benim başıma geldiği gibi o insanlarla ilgili de bakın ben söylüyorum mesela ben dosyalarını oturup bir hukukçu gözüyle baştan sona okuduğum yok sizin kadar. Siz okumuşsunuz, ziyaret etmişsiniz, sohbet etmişsiniz. Ruhunu anlamışsınız yani birebir dinlemişsiniz onları. Benim o eksikliklerim var. Hele de hukukçu olarak birisi, hele de hukuk profesörü olduğunu iddia eden birisi olarak eksikliklerim var. Hele de bir siyasi partinin genel başkanı olarak Bir mesai icra ederken eksikliklerim var. Bunları tamamlamam lazım kesinlikle. Ama şöyle de düşünüyorum. Sakın yanlış anlama. Diyorum ki merdiven basamak basamak çıkılır. Ben siyasette yeniyim. Yani bir başladım, sonra bir dört yıl hastalığım geçti biliyorsun. Daha çalışalı birkaç ay oldu. Yeni olduğum için diyorum ki tabiri caizse birazcık bazı şeyler yapayım, bir mahiyetim ortaya çıksın, düşüncem ortaya çıksın. Sonra bunları yapmaya başlayayım. Yoksa benim adım hakkımda da bir iddia var biliyorsun. <clears throat> Ben hastaneden yeni çıkmıştım. Evde meyit halde yatarken geldi evimde operasyon yaptılar. Benim de hala dört yıldır FETÖ dosyası savcının elinde. Diyorum ki savcıya
Hocam FETÖ'cülük artık çok yayıldı.
moda oldu.
Emin Çölaşan kendi başına gelince anlamış.
Bravo.
Geçenlerde okudum, şey demiş. Ya bu FETÖ suçlamasını artık ciddiye almıyorum. Ben de mahkeme kararıyla FETÖ'cüyüm demiş. E, ya işte size dokunana kadar anlamayınca böyle oluyor. Sizin için söylemiyorum, onlar için söylüyorum.
Ya doğru doğru yo yo doğru doğru.
O yüzden o vakaya adi artık.
Doğru doğru.
Ya şundan korkmamak lazım.
Sözcü gazetesi eskiden bir benimle röportaj yapardı, manşete çekerdi filan. Bu FETÖ iddiası olunca dediler ki alakayı kesiyoruz sizinle, korktuk artık. Fakat kaderi ilahi dediğin gibi FETÖ'cülük Cumhuriyet Halk Partisi ile Sözcü gazetesinin üzerine kaldı.
Ya.
Onun için şimdi haklı almamakta demin söylediğim var ya, kime söyleniyor, niye söyleniyor değil, değil.
Hocam işte şey yapmamak lazım.
Ne kadar doğru söyleniyor ona bakmamız lazım.
Ayrıca mesela bir takım yaftalar yapıştırılıyor insanlara.
Evet.
İşte FETÖ'cü, işte P K K'lı, D H K.
Doğru. Doğru.
Şimdi bundan da korkmamak lazım.
Kesinlikle korkmamak lazım.
Ya şimdi bana FETÖ'cü tırnak içinde ya da P K K'lı ya da D H K P'cili dediğinizde ben öyle bir şey olmam.
Üzerine gitmek lazım. Evet.
Ayrıca kavramları da kaybettik artık. Mesela FETÖ'cü, kim FETÖ'cü, ne FETÖ'cü, ne bu?
Kim FETÖ'cü? FETÖ'cü ne? Ne demek o?
İşte ne hani bunu da bilmiyoruz.
P K K'lı hangi şartlarla oluyor P K K'lı?
İşte bilmiyoruz bunları.
Nasıl oluyor? Doğru.
Bu e, Ahmet Bey'in verdiği bir örnek.
O demin söylediğin cümle çok önemli. Yani muktedirler, iktidar olanlar bir terör örgütü oluşturuyor kendisine göre aslında.
Tabii tabii sen öylesin diyor.
Tabii sen öylesin diyor.
Yani mesela üç gün sonra feministler terörist olabilir.
Olabilir.
Atatürkçüler bir ara oldu, geri döndüler.
Oldu.
Bu e, Ahmet Bey'in gene anlattığı bir şey, e, hani tarihten de biliriz. McCarthy.
Doğru.
Adam benim bu çant- komünistlerin listesi var şu çantada deyip elinde bir çantayla gezip öldüğünde bomboş bir çanta çıkıyor içinden. Ama o sırada e, bir sürü insan e, felaketler yaşadı. Yani kendi bir komün, komünist olmak suçlu o zaman. Yani o yüzden e, bazı şeyleri biraz daha nasıl anlatayım, e, ön yargısız mümkün oldukça e, gözlemlemek lazım. Ön yargısız yaklaşmak lazım. Ne olduğuna bakmak lazım. Her söylenen yalana inanmamak lazım. Yani çok kaba bir tabir olacak ama başka türlü anlatamıyorum. Önüne her, bunu Sırrı Bey söylemişti bir meclis konuşmasında. Önüne her konanı ancak davar yer.
Yani her önümüze konan bilgiyi aa evet doğru diye alamayız biz. Biz hani bizi bir davardan ayıran
Kim söylemiş, kime söylemiş, niye söylemiş, neden söylemiş?
bir şey olması lazım. Yani ne bu? Selahattin Demirtaş terörist, insanları sokağa çağırmış. Aç bak bakalım çağırmış mı hakikaten? Ne demiş? Yoksa sana birisi böyle inanmanı mı söylüyor? Ya da işte Abdurrahim Karslı Hoca FETÖ'cü. Tam al bir bak işte bir ya da kavramlar, yani birisi sana FETÖ'cü dediğinde bana FETÖ'cü ne demek açıklar mısın diye bir sor. P K K'lı diyorsun bana, ne için P K K bir sor. Ama korkuyu da anlıyorum.
Vatan haini hatta.
Vatan haini, e, bir sürü bir sürü bir şey oluyorsunuz.
Vatan haini. Doğru, vatan haini.
Korkmayı anlıyorum. Yani hepimizin kaybedecek şeyleri var.
Peki yani şimdi hukukçu birisisin diyelim ki dedik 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 de özellikle şu K H K'larla mesela K H K'larla ilgili diyelim yüz binden fazla insana, yüz yirmi bin, yüz otuz bin, yüz kırk bin insana bir gecede terörist dedik.
Hmm.
Hiçbir dava açmadan, herhangi bir yargılama yapmadan açlığa mahkum ettik.
Açlığa mahkum ettik. Yani ailecek.
Evet, bir de terörist de dedik. Yani diyelim ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne seksende başladım. seksen dörtte bitti. seksen beşten iki bin on beşe kadar full time çalıştım. otuz yıl ders anlattım. Asistanlığımda bile ders anlattırırlar. otuz yıl ders anlattım işte. Ana bilim dalı başkanı oldum. Hastalığım sebebiyle evde yatıyorum. Hiçbir şeyden haberim yok. Bir gün bir baktım sabahleyin erkenden işte polisler evin etrafını sarmışlar. Hayırdır filan diye içeri gelmeye çalışıyorlar.
Ha bir de kapıyı çal gel yani.
Yok hayır. Gerçekten söylüyorum. Duvarlara tırmanıyorlar, bacalara. Açtım buyurun. Zaten zor, bitap bir haldeyim. Dediler böyle böyle üniversiteden ihraç edildin, teröristsin filan diye. Hakikaten haberim yok. Bir tebligat yok, bir iddianame yok ve dört buçuk yıldır dosyam hala savcının elinde.
<laughs> Bir terörist olduğunuzu hala kanıtlanamadı.
Belki terörist olduğum hala olmadığımı kanıtlayamadığım gibi hakkımda bir dava yok ki gidip bir şey söyleyeyim. Dava da açılmadı.
Hocam zaten şimdi o işte ters, her şey birbirine karıştı. Şimdi evrensel hukuk ilkeleri var.
Yani özellikle bu K H K, bu, bu terörist...
Tabii şimdi ben size teröristsin sen dediğimde bunu benim kanıtlamam lazım. Siz olmadığınızı kanıtlamakla uğraşmamalısınız.
Doğru, doğru.
Ya ben iddia eden olarak bizde her şey tersine, ya dünya tersine döndü artık.
Ters çevrildi.
Ama işte şunu söylemeye çalışıyorum. Bunun yani şöyle yapıp işin içinden kimse sıyrılmasın. İşte bu son dönemdeki iktidarın e, işidir diyerek hiç kimse sorumluluğu üstünden atamaz. Yok öyle bir dünya.